Normalde bir fnaf oyunundaki bir gece eşittir on dakika. Ama bu oynayacağımız oyunda bir gece eşittir gerçek hayatta altı saat. Ayrıca bu oyunun gerçek hayatta altı saat sürmesinin yanında gerçek zamanlı bir hareket dönüyor. Bugün bu oyunun demosunu ilk başta oynayacağım. Canlı yayında da altı saat hayatta kalmaya çalışacağım. Canlı yayının gelmesi için on bin like at ve abone ol. Aha başla oğlum, bu ne? Bak dur bak, şey falan dönüyor, şu vantilatör dönüyor. Kapılar böyle. Şunun sesi zaten bak, şuralar uçuyor uçuyor. Asıl olay kameralarda abi. Asıl olay animatronikler hareket ettiği zaman. Kamerayı açalım. Aa, Bonnie yok. Ne alaka? Lan ne kadar hızlı. Aa, Chica harekete geçti. Oğlum çok hızlı. Bak Chica'nın hareketini izleyin. Bak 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 Chica'ya bakın bakın. Oyunun mantığı bu şekilde ve çok iyi. Yani aşırı iyi arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız şimdi. Onu söyleyeyim, Freddy ne alaka? Lan çok hızlı. Her şey çok tam zamanlı. Foxy ne alaka? Abi şuranın ışığı bile oynuyor. Bak bak ışık oynuyor. Ve oyun gerçekten çok iyi. Dur bakalım. Chica nerede? Şu an ortalıkta yok Chica. Abi neredeler? Aha Bonnie geliyor. Bonnie hareket halinde. Ç- Aa, Chica kapının yanında dur. İçimizden geçecekler. Bak burada Chica burada hareket et. Abi kapımın yanından geçecek birazdan Bonnie. Bonnie mantıken şu an kapının önünden geçiyor olmasa. Bir kapıyı kapatayım ben ya. Bonnie çünkü şu an kapının önünden geçti. Kapımda falan olabilir. Şuraya mı girdim Bonnie? Aa, Bonnie yok. Chica da yok. Ç- Lan Chica burada. Oo! Bonnie burada mı? Bonnie nerede ya? Freddy de bak harekete geçti. Abi bir şey diyeceğim. Freddy de... Aa, ananı satayım, Bonnie geldi. Dur Bonnie şu an Bonnie şu an buraya geçti arkadaşlar. Sakin. Sakin. Chill. Chill. Ananı satayım. Foxy de geliyor. Foxy'nin koşuşunu merak ediyorum bu arada. Ya Bonnie gelme. Chica gittin mi? Chica git. Aa Freddy, Freddy de hareket ediyor. Bak Freddy'nin hareketine bak. La Bonnie, Chica gider misin artık canım? Chica git ha. Bu arada Bonnie gitse de. Aa gidiyor gidiyor. Bonnie'nin gidişe bakın. Foxy gelecek. Foxy, Foxy gelsene kardeşim. Şu an Foxy arkadaşlar Bonnie'nin paytak yürümesinin bitmesini bekliyor. Bonnie'nin paytak yürümesinin bitmesini bekliyor. Lan git artık. Foxy gelecek hadi. Evet arkadaşlar şu an Bonnie'nin gitmesini bekliyoruz. Bonnie gidecek ki Foxy harekete geçecek. Freddy de geliyor bu arada. Fox artık koş. Fox artık koşar mısın? Freddy de geliyor bu arada. Freddy Foxy koş artık. Aha koşuyor koşuyor bak. Bak bak bak. Aa vurama. Gelemedi, geri dönüyor. <laughs> Çok iyi lan. Evet arkadaşlar ee, gece güvenliciliğini öldüremeyeceğim ben. Paytak paytak geri dönüyor. Freddy nerede Freddy? Lan. Ha geri döndü. Freddy bıraktı, Chica geliyor. Bu arada burada şey mantığı yok. Freddy'ye bak lan, ne haber? Şey mantığı yok arkadaşlar. Hani bir yerden bir karakter geliyor falan. Her yerden her karakter geliyor. Soldan Chica geliyor fark ettiğiniz. Bak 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 tipe bak tipe bak. Eşeğe bak eşek. Mesela yoldan geçerken beni öldürebilir mi? İnşallah öldürmez yani. <laughs> Beklentim o yönde. Chica'nın buraya geçmesi lazım. Lan Bonnie de geliyor. Ne yapıyorsunuz lan siz? Kapattım vallahi kapıyı. Abi Bonnie yolda. Bonnie şu an yürüme yolunda. Chica da buraya geldi. İkisi de Freddy zaten mal mal bakıyor bana orada. Yani şu an Bonnie ile Chica üst... O neydi lan? Abi Freddy ne yapıyorsun lan? Lan bir de bu Chica nerede ya? Aa Chica geri döndü. Ama Bonnie muhtemelen kapımın ortasında şu an. Kapımda animatronik var arkadaşlar. Benim bu arada bu saat yetmeyecek. Şey güç yetmeyecek. Yani oyunun böyle olduğunu düşünün ve altı saat olduğunu düşünün.
Mükemmel. Mükemmellerde bugün. Foxy yine yola koyulacak gibime geliyor. Freddy dayı bakıyor bana oradan. Foxy sen de gel. Aa, Bonnie girdi. Evet. E, güvenlik görevlisi öldüremeyeceğim ben. <laughs> Abi elemanlar çok iyi ya. Şöyle dönüyorlar ya. Ben de siz yazın yorumda. Bu arada Foxy abim gelecek şimdi. Bonnie abimin muhtemelen yürümesini bekliyor. Bu arada Freddy de harekete geçtiğini düşünür taraftayım. Freddy aynen yürümeye başladı. Şu an kitchen'a gelmiştir diye düşünüyorum Freddy. Bizim Foxy de bir harekete koyulsa güzel olacak aslında. Bu arada Chica da yok. Bonnie de yok. Freddy de yok. Ben ne yapıyorum şu anda? Kardeşim geliyor musun sen de bak. Bizi bekletme. Freddy şu an ee, kitchen'da diye düşünüyorum. Foxy geliyor. Foxy'nin koşu bir görelim. Aa, ya Chica'nın gelmesi. Bak Chica'nın şu yürüyüşü şu an Foxy'yi blokladı. Foxy Chica'nın yürüyüşünü bitirmesini bekliyor. Bu arada Freddy gelecek, beni şişleyecek birazdan var ya. Çok rahat beni şişleyecek. Çok korktum. Çok korktum pardon. Foxy'nin bir dönüşünü bir görelim dur. <gasps> Ne alaka? Sol kapım kapalıydı. Lan Foxy sağ kapıdan geldi. Foxy sağ kapıdan geldi. Ha, oo. Bir şey diyeceğim. Her saatte save alma muhabbeti var. Ama ben save almalı yapmayacağım. Standart yapacağım. Yani bildiğiniz arkadaşlar her bir saatte save alıyor. Öyle, ne oluyor lan? Size de sorayım bu arada. Oha gücümüz doksan. Gücümüz yavaş bitecek. Normal doksan dokuz ama gücümüz yavaş bitecek arkadaşlar göründüğü üzere. Şunu sorayım size. Saatlik save moduyla mı yapayım bu challenge'ı, hani altı saat geçme, yoksa ee, direkt altı saat mi? Şimdi arkadaşlar bu Night bir demoya geri döndüm. Hani bu altı saatlik versiyon değil. Normalde videoyu kapatmış, orada işte on dakikalık bölümü oynuyordum ama çok sıkıcıydı. Hani bildiğiniz bomboş oturuyorduk. O zaten yayının işi. Şimdi arkadaşlar bu e, şeyden devam edeceğiz. Burada özel özel sonlar varmış. Yani Night birde bittikten sonra oyun bitiyor. Demo olduğu için. Ayrı bir oyun dönüyor yani burada. Bu yüzden videoyu sakın sardırmayın. Bu finali görmeniz lazım. Manyak bir şeyler varmış. Ben de tam bakmadım ama manyak bir şeyler olduğunu biliyorum. Ama ondan önce bu geceyi bit bitirmemiz lazım. Saçmalık şu. Bu arada Bonnie hızlıca hareket etti. Bonnie burada hareket ediyor gördüğünüz üzere. Ben Foxy'nin kapısını kapatmama rağmen öldüm. Yani bug oldu ya da Foxy buradan öldürdü beni yani. Başka bir açıklaması yok. Foxy buradan koşabilir mi acaba? Onu deneyip görmek lazım. Foxy'nin bakın açılış şeyi. Çok iyi lan. Bonnie nerede? Dur çok da kamera açmayalım. Gücümüz hızlı gidiyor. Şey yaptığında Bonnie şuradan geldiğinde bir dikkat edeceğim sol kapı veya çıkışta neyse. Şuradan zaten hareket ettiğinde direkt kapıyı kapatmam gerek. Bonnie geldi bu arada bak sağdan geliyor. Mesela şu an kapatmam gerekiyor mu kapıyı bilmiyorum. Gerekmiyordur herhalde ya. Şurada gözükür yani. Chica da geliyor lan. Aa, Bonnie geldi bu arada. Tamam, böyle bir durumda bakacağız ve ona göre kapatacağız. Şu an iyiyiz. Saatimiz de bir, gücümüz de seksen yedi. Bir Foxy'ye baksak fena. Foxy şu an buralarda. Freddy yerinde. Güzel. Çıtırında ilerliyor şu an. Freddy'nin güldüğüne bakmayın, o trollüyor arkadaşlar. Tam Chica daha kapının arkasında. Bonnie'nin yerini aslında... Ha, Freddy hareket etti. Çok iyi. Freddy nereye geliyorsun kardeş? Chica giderse güzel olacak. Gerçi bir Chica'nın buradan ayrılması kapıya gelmesi demektir. Foxy de hareketlenmeye bak. Foxy gel reis, gel gel gel, kapı açık gel. La adam hareketlendi geliyor. Şu an Bonnie'nin nerede olduğunu acilen Bonnie hala kapımda benim herhalde ya. Bak Foxy de gelecek. Oh. Freddy koşuyor. Freddy hareket halinde. Ben artık sağ kapıyı açsam mı? Sağ kapı... Ya şurada gözükmüyor. Gözükse şurada. Aa, Freddy buraya geliyor. Baya baya koşa koşa geliyor. Aa, koşa koşa geliyor. Ben bu kapıyı kapatırım, bir daha da açmam. Chica git artık. Bonnie gitmiş de Chica var. Aa, Bonnie bir daha geliyor. Lan salın artık beni. Sol kapımı Freddy tutuyor. Sağ kapımı da bunlar tutuyor. Ay. Kapat şunu, kapat kapat. Ne olur ne olmaz şimdi.
Aa! Ya ne alaka? Aa bak sol kapı da kapalı. Sağ kapı da kapalı. Sağ kapıyı da kapatacağım o zaman ya. Başka bir çaresi yok bunun arkadaşlar. Foxy geldi, iki kapıyı da kapatacağım. Başka bir seçenek yok. Yani ne alaka abi? Foxy sanırım geliyor. Buraya bakıyor. Buradan alamayınca diğer kapıya koşuyor. Freddy ne alaka? Ne alaka? İkisi birden geliyor. Bu ne? Bak bak Bonnie der. Abi biz gece beş mi oynuyoruz? Tiplere bak. Lan üçü de ortada. <laughs> Beyler ne yapıyorsunuz? Dans mı ediyorsunuz? Foxy de bir hareket etsin. Bu ne ya? Bu kadar hızlı olmaz. Sakin beyler. Bak Chica geldi bile. Evet, Chica şu an sağ kapıma yerleşti. Bonnie'den ses soluk yok. Bonnie de mi geldi? Siz ne yapıyorsunuz? Ya benim ofisimi rahat bırakın ya. Bu ne hız ya. Yani şöyle kapıya bakmadan başka bir seçeneğim yok. Bak bak tiplere bak. Freddy nerede acaba? Geliyor la biri. Ses geliyor bak. Lan gelmemiş. Ben niye triplere girdim ya? Daha gelmemiş. Daha gelmemiş. Ama sanırım şimdi gelecek. Geldi geldi. Hissediyorum. Allah kapattım ama hissediyorum yani. Bonnie de burada. Fox hareket etmiş. Freddy burada. Yani mesela şu an kapımda mı? Bonnie buraya geliyor ama hiçbir şey yapmadan geri gidiyor. Dostum sadece olacaklardan beni uya bana uyarı çekiyor sadece sanırım. Bunu mu anlamalıyım? Aa geldi. Geldi. Şu an Bonnie Fred, e, Chica sağda. Bizim sol kapıya yani Freddy ve Foxy'ye bakmamız lazım. Foxy rahat rahat duruyor. Bonnie de sağda. Güzel. Foxy geldi, iki kapıyı da kapatacağım artık. Yeter. Ya acaba kameradan mı counterlamamız lazım da ne alaka? Hani Freddy sen de gülüyorsun, gel bari kardeşim. Gülüyorsan. Aa Foxy harekete geçti. Aa Bonnie Chica yok sağda. Freddy olabilir mi? Bu bir tuzak olabilir mi? Aa Freddy harekete geçti ama şu an hala yok. Durumunda her yeri kapatacağız. Freddy daha bakıyor bana, tamam. Şu an mühim olan şu Foxy salağına tekrar ölmemem. Freddy tokadı vuracak birazdan bana, öyle gözüküyor. Freddy yürüyüşe başladı. Ben Foxy'nin geleceğini düşünüyorum şu an. Geliyor. İki kapıyı da kapattım bakalım. Freddy geliyor soldan. Bonnie solda. Chica gidiyor. Şunu açalım. Şunu kapatalım. Freddy geliyor çünkü. Freddy valla tokatlamadan gitmez diye düşünüyorum. Foxy de hareketlendi. Şu an Freddy tamamen solu tutuyor abi. Ay bak geldi Freddy. Freddy kapının önünde şu an. Bonnie de solda. Ay Chica geldi. Chica kankam selam verecek de sol kapım çok dolu. Bak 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 sağa geçti bak. Foxy'ye de bakak da şimdi yine geliyor Foxy ya. Foxy hızlı gel. Ya gel artık ya Foxy. Şu an gücümüz çok gidiyor. Heh git git. Git. Kapıyı açmam lazım artık, git. Okey bu dön geldi. Chica da geldi. Şu an çok kötü durumdayız ya. Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Güzel. Güzel tamam. Ya bu arada kazanamayacağız gibi bir tık. Bir, bir tık kazanamayacağız gibi. Bonnie yerleşti buraya. Sadece Bonnie'ye bakacağız. Chica da kapımın ortasında. Tamam evet şu an tükendiğimiz nokta bu noktadır. İki tarafta da bir animatronik var. Şu an ne yapmam gerekiyor mesela, anladın mı? Aa geldi, biri geldi. O gölge onun simgesiydi. Öldüm. Bir şey beni öldürecek. Kamera açtım. Freddy. Freddy. Veya güç mü gidiyor? Güç gidiyor. Hayır. Ölü taklidi. Ölü tak. Şuraya doğru. Ölü, şuraya doğru. Tamam öldüm. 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 Ölü taklidinde bugün. Öldüm şu an. Oh! Sanırım anladılar. Abi ee, <laughs> e ben ben en büyük Freddy fanıyım. En büyük Freddy fanıyım. Bana şov yapmanıza gerek yok. Ben en büyük Freddy fanıydım. En büyük Freddy fanıydım.
O ne lan? bir C'ye, iki B'ye, dört B'ye bakacağım. Sürekli olay bu. bir C, dört B, iki B falan filan. Çünkü saldırı anını oradan anlayacağız. Adamlar elbet oraya geliyor yani. Oraya gelip saldırıyor. Benim anladığım bu. Umarım öyledir. bir C, iki B, dört B. Hiç kimse yok. Hiç güç harcamaya hiç, hiç gerek yok öyle çılgın şeylere. Şöyle bir bakalım. Kimseler yok. Biraz sakince bekleyelim. Bir saat bir olsun. Benim bu oyunlarda en korktuğum şey şu güç olayı. Çünkü güç bittiğinde hiçbir şeysiniz arkadaşlar. Ne kadar iyi oynasanız da. Kimse yok. Rahatına bak. Önce oralara gelecekler ki ondan sonra içeri girecekler man. Ben o mantıkla oynayacağım. Bakalım olacak mı? Bak Fred geldi. Mesela geldi gördüğünüz gibi. Solda o karanlığı gördüm. Tamam. Mantık bu. Biz şuraya bakalım. Kimseler yok. Heh, rahatız. Tamam. Sadece soldaki Bonnie'nin gitmesi lazım. Birazcık bekleyelim. Tabii Chica'nın da gelmemesi lazım o arada. Chica yolda. Ama Bonnie'ye bakmam lazım benim ya. Chica şu an kapımda mı benim? Tamam, Chica sağa geçti. Aa, Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş. Bonnie, Bonnie git. Git. Tamam, heyecanlanmaya gerek yok. Sırada Chica var. Hepimiz biliyoruz. Geldi. Kapat kapıyı, tamam. Chica ile işimiz bitti. Fre Fred ortada yok. Fox hareketlendi. N T. Problem yok. Güzel gidiyoruz abi. Fred abi de ortalıkta yok. Şu an sadece sol kapıya bakacağız ve Bonnie'nin gitmesini bekleyeceğiz. İşte Chica'nın gitmesini bekleyeceğiz. Freddy gülüyorsun ama bak hiç icraat yapmıyorsun, haberin olsun. Böyle güle güle nereye kadar? Foxy geldi. Foxy'nin artık... Abi hızlıca... Abi Freddy'nin gelmesini bekliyoruz şu an. Sol kapıyı aç, kapatmak için. Chica Allah belanı versin. Bari gitmiş ol Chica. Aa gitmiş Chica, tamam. Tamam. Ama Foxy gelecek. Foxy gelir misin artık? Abi Freddy'nin paytak paytak yürüyüşünü bekliyoruz şu an ve enerji gidiyor yani. Heh koş. Tamam git artık. Git git git. Evine git, evine git. Git evine. Git evine. Heh. Tamam, sağımızda birisi var mı? Bonnie paytak paytak geliyor. Freddy sola geliyordu. Sol kapıyı açma tarafında asla değilim. Sol kapı hiç güven vermese de gariban adamız. Ananı ee, ne haber bro? Buradaki arkadaş da bir saldıracak bir şeyleri bekliyor da. Tamam, Chica da geldi. Bonnie ile Chica şu an burada ne yapıyor ben bilmiyorum. Parti mi yapıyorsunuz siz, ne yapıyorsunuz? Bak bak gelen kayboluyor. Sağ tarafa geçen kayboluyor. Freddy canım gider misin? Abi Freddy sol tarafı bir tutuyor. Ne vatanı böyle korumaz Freddy, yemin ederim bak. Tamam, Freddy harekete geçti sanırım. Evet. Çok güzel. Niye öyle içeri girdin bakıyorsun? Ben bu arada yanlış bir şey yapmadım. Ben anında bastım. De böyle bakışacağız mı? Böyle birebir bakışacaksak problem yok. Ben bakarım yani. Ama bak biraz hani karşılıklı iletişim olması lazım Chica. Ben sana bir şey diyorum, sen cevap vermiyorsun. Bak beklerim. Gece bak beş olana kadar beklerim. Kamera açmama gerek yok sonuçta. Bak kapıyı kapatamıyorum zaten. Öyle bakışacağız mı? Saat bir dört olmasını bak beş olması. Bak altıda gerçekten altıda gerçekten bir şey yapmayacağım. Ben kendim teslim olacağım size. Ya birazcık iletişim sarmıyor ama. Bak Foxy bile geldi. Evet, Fox arkadaşlar sol kapı kapalı olsa da sağ kapıdan saldırabiliyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Bu videoda sadece Foxy'yi öldük ya. Ya Foxy gelmese ben Chica'yla beşe altıya kadar bakışırdım bu arada, çok net. Bu oyunu isterseniz sonra bir daha oynarız. İkinci part ister misiniz video olarak yorumlara yazın. O zaman kendinize çok bakın. Başka görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.